Merhaba arkadaşlar, bugün size Google Chrome kurmayı öğreteceğim. İlk önce bende var zaten Google Chrome. İnternete Explorer'a giriyorsunuz. Çıktı başınız. Buraya Google yazıyorsunuz. Ondan sonra bu Google yerinden Google Chrome'u indirin. Zaten burada Chrome Google. Ondan sonra Chrome indirin'e tıklıyorsunuz. Kabul et ve yükle, hiçbir şey ellemeden. Burada videoyu kesmek zorundayım az. Evet arkadaşlar, bu olmadı ama sonrasında yükleniyor zaten. O bittikten sonra bir Google Chrome hesabı istiyor. Siz de kendi hesabınızı kendiniz oluşturun. Böyle bir hesap istiyor yani. Hesabınız varsa giriyorsunuz, yoksa hesap oluşturuna giriyorsunuz. Ondan sonra ad soyad şifre, sonraki adıma tıklayıp kuruyorsunuz. Video bitsin arkadaşlar, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.